Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Başlığı yanlış okumadınız. Bugün benim tabletimdeki oyunlara bakacağız. İlk önce oyunlardan. Arkadaşlar buradan bazı oyunları da oynayacağız. Teyze sen sorabilirsin.
Heh. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Pocket evet biliyorum şu.
Pocketants, onu biliyorlar, videolarını çekiyorum.
Şu nedir? Idle Lumber Mill.
Bakalım mı?
Hı hı.
Bu video biraz uzun olabilir. Alayım bir Hall of Play.
Ne oyunu bu?
Ağaçları kesiyorsun işte, ağaç kesme şirketi. Ana bakın arkadaşlar, hep bana yerince de bakın çok hızlı file gibi çalışıyor.
Ha, bir şeyler üretiyorsun falan.
Evet bakın.
Tamam.
Elmas da alıyoruz, satıyoruz o küçükleri.
Oo, çok büyük bir fabrika. <laughs>
Teyze bir de dur bak, ikinci ikinci yerde de var bak böyle bir.
Oh oh oh. Bayağı büyük bir fabrikan varmış gerçekten.
Aa, bak hop.
Tamam, her birinde biraz bakalım.
Hop.
Bunu anladık. Ağaç kesiliyor.
Tamam bunu anladık. Ben ben şuradan bir şeyler de açtım.
<laughs> En beğendiğinizi aşağıya yazın.
Arka. Tamam.
Onun videosunu çekeriz arkadaşlar.
Teyze başka hangisini merak ediyorsun?
Ee, şu Eko'yu da biliyorum. Her-
Eko'yu biliyor. Dur, arkadaşlarımız bilmiyor olabilir.
Ee, sen en sevdiklerin şu, bu da şey, he, Idle Port Sea'de gemi olanı değil mi? Az önceki oynadığımızın gemide olanı. Gemi ticareti.
Arkadaşlar burada bir tane hikaye var. Baştan savaş gidiyor işte, oradan biz de yük taşımaya falan başlıyoruz.
Tamam. Şunu merak ettim.
Gulu kuze, kuzenim Ahmet yükletti.
Clumsy Ninja. Ha, oo.
Ninja'mız var.
Aa,
Ana uçuyor. Neden ninja uçuyorsun? He, iksir içmiş.
uçtu. Peki ne yapıyor?
He.
Sava birilerini mi şey yapıyor?
Kız arkadaş, bir tanesi arkadaşını kaçırmış. Bu da onu, onu kurtarmak için eğitim alıyor.
Tamam. Eğitimli
Balon, ninja balon tutarken fotoğraf çekeceğim. Ninja.
ninjamız yok.
Ninja.
<laughs> Ninja uçtu.
Ninja uçuyor, evet uçuyor, kuş oldu.
<laughs> Uçtu kesin.
Uçuyor uçuyor bak birazdan gelir.
Yana yana. Aa, level geçtik.
Ana level up. Kuşak alacağız.
<laughs>
Teyze kuşak alacağız. Ha, bak kız arkadaşımızın fotoğrafı. Aa bak geldik.
Aa.
Olmuştuk. Ustamız. Ha, iyi çıktı bu kız. Sarı kuşak alıyoruz.
Ah,
Sarı kuşak alıyoruz.
korktu.
Seviniyor.
<laughs>
<laughs> Usta da. Evet.
Hmm, tamam bu da güzelmiş. Arkadaşlar siz en beğendiğinizi yoruma yazın.
Durun ben, durun ben kuşağımı da alayım. Kuşak nerede?
Biz onunla ilgili ayrıntılı video çekeriz. Şimdi biraz hızlı hızlı geçelim video çok uzun olmasın diye.
Ee, böyle bir özetliyoruz. Dur.
Evet.
Ne? E bizim ninja simgesi vardı. Ana.
Aa, aa, <laughs> öbür oyuna geldik. Tamam.
Ne? Tamam çıktı. Ninja'yı da öğrenmiş olduk. Bir Eco Clicker'a bakalım.
Bakalım.
Bunun müziği çok güzel. Dım. Bakın dım. Dım dım. Durun ben mikrofonumu. He, açık iyi. Sesim. Ses. Ses bir. Heh. Açılsana Eco Clicker.
Bunu da seviyorum ben ama yani.
Bana artık biraz sıkıcı gelmeye başladı.
Evet, burada ne yapıyoruz? Eke
Dünyayı kurtarıyoruz.
<laughs> Az önce e, Smash şeyde dünyayı yıkıyorduk.
Bakın arkadaşlar burada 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 çöp topluyorlar. Burada da çöp topluyorlar. Burada suyu aratıyorlar.
Yani kendi bir şehrin var.
Görüyorsunuz buraya.
Kendi bir şehrin var. Oradaki işte e, düzeni sağlamaya çalışıyorsun.
Evet öyle. Öyle gibi bir şey.
Bu da böyle bir oyun.
Açıyorsun.
Aslında küçük çocuklar için uygun eğer oyunu oynamamaları gerekiyor ama eğer oynuyorlarsa en azından uygun.
Dünya Bakın stereo'yu bilirsiniz zaten. Bir yılan oyunu.
Yılan oyunu.
Evet yılan yılan.
Tamam.
Şöyle yavaştan bir göstereyim. Bu, bu arada arkadaşlar siz eğer bu oyunu oynuyorsanız şey online oynamayın. Online oynayınca neden benim tabletim takılıyor falan demeyin. Online oynayınca şey oluyor. E, tablet takıntısı olabiliyor.
Takılıyor. Ha.
Çünkü internet ben o, o yüzden siz bilgisayara karşı.
Girl Trace. Hmm, bunlar benim bunlar benim sevmediğim çocuklar.
Bir de Riser'a bakalım.
Değil mi?
Ne?
Kırmızı mavi. Ben bunları pek böyle şey yapamıyorum.
Bakın arkadaşlar.
İşte. He, aa, bu güzel ama bu biraz zevkli. Mavili. Herkes kendi rengini topluyor. En hızlı köprü ka- kuran kazanıyor, değil mi?
Bak mesela biz kurduk. Bir de aşağıda atma var arkadaşlarımız aşağı atabilir.
Ay.
Bak aşağı.
Düzelt. Aa.
Bak hatta
Aa.
aldık. Birinci olduk.
Hmm, anladım bu.
Ay reklam çıktı ya. Çıkayım.
Bu oyunu pek sevmem.
Neden?
Yani ben bu renkli adamların olduğu oyunları sevmiyorum.
Neden? Neden sevmiyorsun?
Sevmiyorum.
Ben renkli adamları geçtik.
Ha, ge-
Teyze sen bu oyunu biliyorsun değil mi? Hani cevap, bir soru soruyor bilgisayar bize sonra.
ha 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 evet. Burada da burada burada da soru
Bursa yarı final. Teyze yarı finale kalmışız.
burada da soruları soruyor. Ee, işte birkaç kişi cevap veriyor. En en çok cevap veren kazanıyor.
Ana hepsi sormuşuz.
Bu da böyle bir oyun. Mesela atıyorum bir tane örnek bir soru sorsun bize. Gezinme. Bir soru sorsun bize.
Kim?
Gir bir, bir oyuna.
Hayır teyze başlatma. Yenilirsek.
Olsun, video çekiyoruz. Yenilirsek yeniliriz, sonra bir daha oynarız. Mesela soruyu görmek için sadece şimdi size açtık.
Evet. Sonra hemen çıkacağız değil mi?
Çıkarız hemen, çıkışa bas, bir şey olmaz.
Bu Mete diye kız bir Mete adını.
Başla.
Hayır.
Sarı bir meyve söyle diyor mesela. Biz buraya yazıyoruz.
Ananas. Ananas.
Muz,
Ananas.
ananas.
Ben bu arada ayaktayım. Teyzem yazıyor. Çok hızlı yazar.
Mirza da yazabiliyor. Ah, ananas söylendi Mirza. Sarı meyve. Kavun. Başka? Ee, sarı meyve. Elma. Elma, sarı elma var. Bakın yukarıda bizim bizim bildiğimiz daha fazla oluyor. Başka? Armut. Armut sarı da oluyor. Yeşil de oluyor bakalım. Üzüm.
Geliyorlar yine.
Bazı üzümler sarı üzüm oluyor ama. Limon. Meyve mi limon?
Limon, limon, limon evet. yirmi kişi.
Evet.
Çok, çok kişi yani artık kazanmış.
Yani biz kazandık. İşte böyle oluyor. En çok cevabı veren kazanıyor. Bu da böyle bir oyun.
Şunu, <laughs> şunu teyzemin de sevmez. Maviler ile kırmızılar.
Evet, maviler, kırmızılar. Çünkü o oyunlarda bence şiddet falan böyle öyle şeyler oluyor.
Arkadaşlar bakın bir tur oynuyorum sizin için. Bakın şu çekici değmeyeceksiniz. Bunlar silah atıyor ama onlardan sayınız az olsun. Yine de onlarla savaşabiliyorsunuz. Rakibin sayısı ne kadar çoksa o kadar sizin sayınız gidiyor ama o, o turuncularda geçerli değil o. Arkadaşlar hazineye ulaşırız büyük bir ihtimal. Evet, Minecraft yaptım. Creeper. Hazine sandığına ulaştık. Bu da böyle bir oyunda. Sen reklamları biz keseriz değil mi?
Evet. Hı hı. Bu ne? Army.
Savaş.
Hmm. Kaç tane oyunun var tabletinde?
Bir sürü elde olmuştu.
Peki bir sıralamaya koysam birden bir ile beş arası. Bütün oyunları silmek zorundasın.
Olmaz. Evet.
Sadece beş tanesini tutabilirsin.
Neden silmek zorundaymış?
Ya öyleymiş işte yani. O beş tanesi hangi? Tamam, bu da böyle bir oyun. Silah mı üretiyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Silah öğretiyorsun, böyle A, B, C, D noktaları var. Şimdi biz C noktasındayız böyle.
Hmm. Allah'ım.
Neyse bu oyunda geçelim.
Tamam. Beş oyun tutabilirsin. Hangi oyunları tutarsın? Tall Man Run. Bu da benim sevmediğim bir şeydir kesin.
O, o kadar da kötü bir oyun değil teyze Tommenler. Durun. Tommenler aslında iyi bir oyun. Bakın böyle şu engelleri falan geçerek size dombalak ve uzun olman, olmanız lazım.
Hmm, bunları topluyoruz.
Buradaki tüm her şeyi şuradan elmasa gideceğiz. Yoksa boyum
Hmm. Sonra o adamla savaşacağız mı?
eğer boyumuz yetebilirse doğru şeylerden geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. İnterneti kapatıp orada orada video izleyerek eğer oynayanlar varsa video izleme tuşuna tıklayarak Bedavaya skin açabiliyoruz reklam izlemeden.
Hmm, geç.
Spin.
Hadi beş oyun söyle. beş tane oyun tutsan.
Hayır teyze, bu da Teacher Simulator.
Yani senin en sevdiğin beş hangisi?
Teyze söyleme ya. Yeter artık.
Hmm.
Bir de Teacher Simulator.
Benim en sevdiğim beş oyun. Sims, Call of Duty, Crysis,
Ana. Teyze. Bu ne, ne diyor burada?
dedektif filmi. Bu ne?
Teacher. Bu T V değil.
Ha, sana şeyler soruyor. Sen doğru yanlış anla.
Kağıdı verdim. C aldı. Bak mesela bunun adı da
<laughs> Romance film.
doğru mu?
Hı hı.
Bu ne?
Yanlış.
B alıyor. B aldı sınavdan. Biraz sevindi.
Anladım. Bu da böyle bir.
Bu tiket. Hayır.
En sondaki de doğru.
Ya teyze tiket bu ya. Üstünden okusaydı. Bu. Ay teyze biz tiket yaz yazmadık ki buraya. Bu.
Doğru. Korsan filmi diye. Tamam. Bunu.
Bu da son. Bu da son herhalde.
Hmm.
Popcorn. Film. Bu. Doğru yine.
Hmm, evet.
A aldı.
Değilmiş. Niye Batman dedi ya? Ha, A aldı.
Bu da böyle bir oyundu. Teacher Simulator.
Hı hı.
Bro, Blockcraft'ta siz bakarsınız.
Evet.
Minecraft'ın çakması, zombisiz falan.
Hı hı.
Yani zombilerden çok korkarım.
Tamam, her birine girmene gerek yok bence.
Siz böyle bakın böyle binalar yapıyorsunuz. Play'e tıklıyorsunuz. Bakın aha da bir hediye.
Minecraft paralı mı normalde?
Parası olan da var, paralı olan da var.
Bu parasız ama değil mi? Şu an bu biz Blockcraft.
Evet. Bu Blockcraft.
Hı hı.
Bakın burada benim yedek depom var.
Senin paralı oyunun var mı hiç?
Bro, Brawl Stars anlatmama gerek yok.
Para.
Zaten onu herkes bilir.
Evet. Sims'te de aile falan kuruyorsunuz böyle.
Evet, yaşam oyunu.
Yaşam oyunu.
Burada söylemiştik posta Desert Riders bilmiyorlar.
Idle Port'u söyledik.
Yani çöl yarışları.
Çöl ya- yarışları. Evet.
Bakın arkadaşlar sizin için bir bölüm oynayacağım bunu da. Bakın arkadaşlar eğer bununla oynayan varsa bakın. Karşı takım size geldiğinde tableti böyle geri çekerseniz çok hızlı bir şekilde bakın. Hayır olmuyor bakın.
Aa, Hah.
Geri çekerseniz tableti çok hızlı bir şekilde yapmış oluyorsunuz.
Hmm.
Bakın yaptım. Bu son, bu son öldü. Bunu da patlatalım gitsin. Böyle bir oyun son.
İşte bu, bu, bu da güzel.
Sonra Candy Crush'abilirsiniz.
Ha.
Among Us'ta bilirsiniz. Bu dövüş oyunu. Ben onu pek oynamıyorum. Bunda reklamlarda çıkıyordunuz hani. Reklamlarda görmüşlerdi. Hani böyle minik yuvarlak kafa şeyleri çıkıyor yani. Bıcıkım bıcıkım. Hani, hani böyle kaleye saldırıyorlar. Canlar falan gidiyor.
Hı hı hı.
Idle Miner'da madencilik oyunu. Wired Dragon'da yine görmüşsünüzdür. Böyle bir tane ejderha var. Onu besliyorsunuz ki çok az oynuyorum. Ben arada oynuyorum. Kılıf yap. Kılıf yapıyorsunuz. Bildiğin kılıf yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bunda parçalama oyunu.
Dur, oyunun adını söyle. Village Sheriff.
Bakın bunu yüklüyorum.
Neyi parçalamak?
Bir şeyler geliyor, parçalıyor.
Ara He.
Altın gelmiş. Kapat. Reklam.
Bu şu sayfada en çok hangisini oynuyorsun bu sayfada?
Bu sayfada pek Sandbox.
Hmm.
Evet burada solarsmash.
İki.
Burada dünyayı kurtarıyorsunuz.
Dünyayı kurtarmakla dünyayı yok etmek alt alta olmuyor.
Burada burada farmland çiftçilik oyunu. Burada kedi görevlerini yapıyorsunuz. Burada havalimancılık. Bu Solar Smash'ın iki. Bu Candy Crush.
Aa, Catch the Candy.
Candy Evet, Catch the Candy. Şu şekeri yakalıyorsunuz. Sandbox. Malzemeler falan oluyor. Yapıyorsunuz. Burada köpeklere bakıyorsunuz.
Ay,
Ha, burada köpeklere bakıyorsunuz. Evet, köpüş. Burada burada Süper Mario biliyorsunuzdur.
kaç sayfa oyunun var böyle, dört mü?
Burada dünya gezegenleriyle yaşanır. Biraz çeviriyorsunuz. Burada araba tasarlıyorsunuz. Burada bu top, bunu oynayayım.
Bu, bu burada en çok oynadığın Red Ball'du galiba bu sayfada, değil mi?
Evet. Ve
İkinci sayfada çok oynadığın yok demek ki. Birinci sayfada bakmadık en çok oynadıklarına.
oynayayım buna. Bakın böyle bir oyun.
He, ben bunu seviyorum ya. Bunun başkası da vardı bir tane kumlu olanı vardı bir de.
Güzel bir oyun. Şey, bunun kumlusu var ya. Ay aha da. Teyze bu özel bölüm olduğu için bu kumsuz.
Hmm, kumlusu da var ama yani.
Evet var kumsuz. Sonuçta da sand. Sandballs. Arkadaşlar bakın burada çok dikkatli olmanız lazım. Aksi halde pervaneye girerseniz sizin toplar yanar.
Nasıl gelecekler?
Hop işte böyle.
Hmm.
Benim gibi prolar varsa.
<laughs>
Bakın burada iki katını. Oo bu iyi. Bakın ben böyle iki katına çıkıyor toplar. Ana. Hop hop. İşte Böyle bir oyun. Siparişleri yerine getiriyorsunuz. Bir de Brawl Pass gibi bir şey var. Bu da Sand Pass.
Anladım.
Brawl Stars'ta hani Brawl Pass falan var ya. Öyle mi?
Allah.
Çıktım reklamdan.
Şimdi <laughs>
Red Ball dörtü söylemeye gerek yok. Burada Hopter Mechanism. Ben burada bir aa, geçtim doğru seviyeye. Tıkladım. Reklamla geçtim. Yakın arkadaşlar, bu en kolay. Evet, şuradan aa, aha da ulaştık bir insana.
Ha, bu oraya ulaştırmaya çalışıyorsun.
Evet, böyle engelleri geçerek böyle bir oyun.
Hmm.
Burada pizza yapıyorsun. Likeapizza. Biliyorsunuz zaten reklamlarda çıkıyor. Bu Aquaman balık tutuyorsunuz.
Aquarium Land.
Adamlar balıkları. Monster Box çok reklamlı bir oyun. Böyle canavarları alıyorsunuz, atıyorsunuz, bazen savaş oluyor. Street Goy elleri böyle adamı hani yapıştırıyorsunuz ya kafasına, o bölge bir tane bölge var.
Ha.
Heroes Inc elementleri karıştırarak süper kahraman yapıyorsunuz.
Yavaş biraz yavaş anlat.
Ana Red Ball altı.
Red. <laughs>
Red Ball altıyı biliyorsunuz. Plague Inc. Tabi bunu herkes bilir. Dünyaya virüs bulaştırıyorsunuz.
Ben bilmiyorum.
Drop Takat. Drop Takat'ı siz bilmiyorsunuz. Tavuk gamesi bu.
Tavuk mu?
Tavuk gamesi.
<laughs> Ne?
<laughs> Tavuk gamesi. Tavuk ha. Klim. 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 S S R. Burada oynuyorsunuz, böyle altta seçenekleriniz oluyor. O seçeneklerden bir tanesini seçiyorsunuz, dövüşüyorsunuz, karşı takımı yenmeye çalışıyorsunuz. Bazen de bosslar oluyor. Burada adamları birleştiriyorsunuz, ok atıyorsunuz. Roblox'u tabii herkes biliyordur.
Hı. Burada uuu. Bunlar, o bu ne? Insect Evolution.
Böyle senden küçük seviyelere yene yene on ikiye gelmeye çalışıyorsun. Yani full
Bu idle, idle'lar, bir sürü idle biddle'lar var.
Little Heroes biliyorsunuzdur. Reklamları da hep çeksi. Çünkü He seven I H seven böyle I H yedi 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 tuşanı var ya, işte o reklam. Ateş ve su çakması o. Idle biliyorsunuzdur. Gidiyor gidiyor şeyleri yiyor yiyor. Bu da elementleri karıştırarak yine kahraman yapıyorsunuz. Burada butona tıklıyorsunuz. Para yarış yapıyorsunuz.
Merge anything.
Butona tıklıyorsunuz. Para alıyor. Yarış yapıyorsunuz öyle. Bu Pocket Beast. Ara oyun.
Ha, Pocket Hands'ın Pocket Beans'i mi?
Evet ama en kötüsü bu. Ben Pocket... Dilenci hayatı.
<laughs> Bu ne ya?
Dilenci hayatı.
<laughs>
Öyle simulator yapmışlar.
Ay Allah'ım ya. O sayfada en sevdiğin?
<laughs> Bu dilenci simulator olabilir.
Gerçekten.
Bakın böyle. Oo.
Nasıl para alıyor oradan buradan?
Oo. Aslında bak bunlar bizim yerimize çalışıyor. Bakın. Ama herkes çıkarıyor.
E bunlar dilenci değil ki, işi var hepsinin.
Hepsi böyle para yap. Onlar bize para veriyor.
Hmm, he, sen onlardan para alıyorsun.
Öyle oyun. Dilenerek para kazanıyorsunuz. Ha.
Ne, ne- kötü bir oyunmuş.
Ama teyze onlardan kazandığı parayla bazen onları da yükseltiyoruz falan.
Ha, ama çalışarak kazanabilir kendi de, kendi de olabilir.
Biz de kazan, biz de tıklıyoruz bu arada.
Evet.
Bu end karınca savaşları savaşıyorsunuz. Burada zombileri falan öldürüyorsunuz. Bu Solar Smash diye bir oyun.
Left yok, Left to Survive ne?
Zombileri falan vuruyor.
He, isimleri söylemedim.
Bu Solar Smash biliyorum. Az önce biz onun videosu çekmişiz. Burada inşaat oyunu.
Hmm. Daha var mı oyun?
Zeka oyunlarına bakalım.
Bakalım. Ya da onu ayrı bir video mu çekelim?
Bakın burası böyle bir yer.
Eğer bunu beğendiyseniz beğenin, yorumlara yazın. İkincisini çekeceğiz.
Bu zombi, evet evet. Bu zombi raft gelmesini istiyorsanız yapın. YouTube Short'ayım ben. Burada burada zombiler size saldırıyor. Geçinmeye çalışıyorsunuz. Ama yerleri yaparak bir tane helikopter yeri var. S O S sinyali göndererek. Aha da burada. Adamı maalesef adamı ölecek. Adam, adam öldü. Ama ölmesi lazım çünkü bizim yaşamamız lazım.
Şimdi arkadaşlar okullar açılacağı için belki haftada bir video falan yükleyebiliriz.
Yerinde evet, çünkü zaten bizim bizi takip eden çocuklar da varsa öldürdü adam.
Bir gün belirleriz aslında. Her, her hafta o gün yüklersen herkes bilir senin hangi gün videon olduğunu. Açıp izlerler.
Hafta sonları çok video gelebilir.
Cumartesi akşamları video yüklenmiş olabilir. Siz takipte kalın.
Şuradan şuradan S O S gönderebilirsiniz. Aa, helikopterden arkadaşımız da yine adamı kurtarmayacağız teyze. Çünkü kurtarmamamız lazım. Bizim yaşamamız lazım. Bak üzülüyor hep. Sonra o zombiler onu yakalayıp ölüyor.
Ay yazık. E biz niye varız o zaman?
Bizim yaşamamız lazım.
İtfaiyeye katılın.
Aa, neyse, bu da böyle bir oyun.
Ne kadar
Evet öyle bir oyun.
Oyunlar.
Zeka oyunlarımı size göstermem. O
Yo, göz, beğenirseniz videoyu, beğendiyseniz yorum atabilirsiniz.
böyle bir oyun.
Zeka oyunlarını da gösteririz.
Red Ball size veda etmek istiyorum. İlk kanalımın ilk şeyi. Durun, ses gelmiyor. Ses. Ses ses.
Ses bir iki.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Montaj sistemi bir, bir iki saat falan sürer değil mi montaj?
Bilemiyorum, belki de montaj yapmayız. Hızlı hızlı çektik.
Şurada montaj yaparız diye de keseriz reklamları. Abone ol falan koyarız. Sizi çok seviyoruz.
Tamam.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Beğendiğiniz oyunları yazın. Onlarla ilgili daha ayrıntılı videolar gelir.
Bir de şey gönderin ha. Hangi videolarımı çekmek istiyorsunuz? Çünkü video kıtlığı yaşıyoruz.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.